Nil yine aynı rüyanın içindeydi. Küçük bir Ege kasabasında, ağaçların arasında şirin bir evdi uzaktan gördüğü. Çok tanıdık ama bir o kadar da yabancıydı. Evin odalarını, içindeki eşyaları ve orada yaşayanları merak ediyordu hep. Ancak sadece uzaktan görüyordu evi rüyalarında. Ta ki o geceye kadar. Sonunda ilk defa hayal meyal de olsa belirmişti evin içi. Bulanık şekilde yetişkin bir erkekle bir çocuk gördü ilk başta. Görüntünün netleşmesiyle içini çok yoğun bir his kapladı. Karşısındaki adam aşık olduğu kocasıydı. Etrafında yaramazlık yapan ufaklıksa deliler gibi sevdiği çocuğu. Nil aniden yatağından sıçrayarak uyandı. Her yeri ter içinde kalmıştı. Rüyası o kadar gerçek hissettirmişti ki aslında evli olmadığına ikna olması biraz zaman aldı. Son zamanlarda katıldığı reenkarnasyon seanslarından fazla etkilenmişti anlaşılan. Hafifçe gülümsedi ve kahve hazırlamak için mutfağa geçti. Aklı rüyasında kalmıştı ama. Kahvesi hazır olur olmaz fincanı kaptı, heyecanla bilgisayarının başına koştu ve Ege kasabaları hakkında araştırma yapmaya başladı. Tam olarak ne aradığını kendisi de bilmiyordu. Tanıdık hissettiren bir şeyler bulana kadar devam etmeye kararlıydı. Neyse ki çok uğraşması gerekmedi. Bir anda karşısına çıkan eski bir fotoğrafla irkildi. Nefesini tutmuş bir halde uzun uzun inceledi fotoğrafı. O kadar tanıdık geliyordu ki her şey, Nil emindi orada yaşamış olduğuna. Aniden gözleri kararır gibi oldu ve önünde görüntüler oluştu. Rüyasındaki evinin içindeydi yine. Çocuğuyla birlikte uyuyorlardı salondaki kanepede. Görüntü hızla silikleşip her şey normalleşmeye başladığında burnunda pis bir duman kokusu kalmıştı. Kafası karışmış şekilde hemen evden çıktı.
İşe gitmek için arabasını sürerken aklı hala kadın ve çocuktaydı. Bir ay önce arkadaşı Gül'e tekrarlanan rüyalarını anlattığında uzun zamandır üyesi olduğu Reenkarnasyon Derneği'ne kendisiyle birlikte gelmesini istemişti. Nil bu deneyimin ilginç olacağını düşünerek hemen kabul etmişti. Böylece kendisi için farklı bir serüven başlamıştı. kırk beş yaşındaydı ve uzun zamandır hayatında değişik olan hiçbir şey yoktu. Üniversiteyi bitirdikten sonra işe girmiş, evden işe, işten eve yaşarken tatil günlerini ise televizyon karşısında geçirmişti. Yaşamındaki tek ilginç şey tekrar eden rüyalarıydı. İlk defa dün gece rüyasının devamını görmüş ve çok etkilenmişti. Bunun kesinlikle kendisi için bir işaret olduğunu düşünüyordu. Akşam Gül'le konuştuğunda arkadaşı bunun bir geçmiş yaşam vakası olduğunu, dernekteki hocayla bir çalışma ayarlayabileceğini söyledi. Bir hipnoz seansı ile önceki hayatı hakkında bilgiye sahip olmak mümkündü hocasından duyduğu kadarıyla. Bu fikir Nil'e oldukça mantıklı geldi ve hiç uzatmadan teklifi kabul etti. Pazar günü derneğe gelir gelmez doğrudan seans salonuna geçtiler. İçeride grup arkadaşları da vardı. Hocası Nil'e hazır olup olmadığını sordu. Nil çok korkmasına rağmen kendisini hazır hissediyordu. Yavaşça sahnedeki sandalyeye oturdu. Hipnoz seansı başlayınca gözleri hızla kapandı. Nil kendisini rüyalarındaki evinde buldu. Sabah erkenden uyanmış, kahvaltı hazırlıyordu mutfakta. Nilüfer diye seslenen bir erkek sesi duyunca irkilerek kafasını çevirdi. Arkasında gördüğü adam hayatının aşkıydı. Bir anda adının Bora olduğunu hatırladığı yakışıklı adam kocasıydı. Bora tıraşını olmuş, takım elbisesini giymiş, valilik konağına gitmek için hazırlanıyordu. Bütün şehrin sevdiği çok çalışkan bir valiydi. Bora ile Nilüfer yirmi yıldır evlilerdi. Üniversitede tanışıp mezuniyetten sonra hemen dünya evine girmişlerdi. Aşkları dillere destandı. Birinin canı yansa diğeri de hissederdi aynı acıyı. Uzun yıllar çocuk sahibi olmak için uğraştıktan sonra Nilüfer nihayet hamile kalınca mutluluktan havalara uçmuşlardı. Dört yıl önce biricik çocukları Sertaç doğunca da sakin bir yaşam için şehrin biraz dışındaki bu kasabaya yerleşmişlerdi. İş hayatını bırakıp evinin kadını olmaya karar veren Nilüfer artık tüm zamanını oğlu ve kocasıyla geçirmek istiyordu.
Bir anda görüntü değişti. Kahvaltı bitmiş, Bora işe gitmişti. Nilüfer ve oğlu Sertaç salondaki kanepede uyuyorlardı. Nil uzun uzun inceledi karşısında uzanan anne oğlu. Bir süre sonra hiç kıpırdamadıkları dikkatini çekti Nil'in. İyice yaklaşınca nefes almadıklarını anladı. Tam o sırada burnuna yine o pis duman kokusu geldi. Gözleri doldu, nefesi daraldı. Nilüfer ve oğlu dört Mayıs bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde sobadan çıkan dumandan zehirlenerek hayata gözlerini yummuşlardı. Nil'in ağlayıp çırpınmaları karşısında hoca derhal hipnozu durdurdu. Gözleri açılan Nil'in hatırladığı ilk şey doğum gününün dört Mayıs bin dokuz yüz yetmiş beş olduğuydu. Hocasına hüzünle baktı. Önceki hayatımda yavrumla sarmaş dolaş veda etmişiz hayata dedi belli belirsiz. Hala ağlıyordu. Sonra kocası geldi aklına ve kısık sesle sayıklar gibi konuşmaya devam etti. Neden kimseyi sevip evlenmiyorum şimdi anladım. Benim gerçek aşkım diğer hayatımda kalmış ve ben onun üzerine kimseyle birlikte olamıyorum. Ruhum kimseyi istemiyor. Ardından koşarak salondan çıkıp arabasına atladı. Eve vardığında ağlaması devam ediyordu. Önce ağzına bir çift uyku hapı attı, sonra da kendini yatağa. Uyandığında kararlıydı. Yataktan kalktı, alelacele giyinip bavuluna birkaç kıyafet koydu. Hızla evden çıkıp iş yerine gitti ve istifasını verdi. Ardından arkadaşı Gül'ün yanına uğrayıp buralardan gideceğini söyledi. Başka bir zaman olsa Gül'ün suratında beliren ifadenin karşısında gülmesini tutamazdı ama artık her şey farklıydı. Evi kapatıp eşyalarını almak için döneceğini söylerken anahtarlarını arkadaşına bıraktı ne olur ne olmaz diye. Ağzı açık kalan Gül'ün yanından ayrıldı. Arabasına binip rüyalarında gördüğü kasabaya doğru heyecanla yola çıktı. Uzun bir yolculuğun ardından istediği yere varan Nil, şirin bir aile pansiyonunda oda tutup eşyalarını yerleştirdi. Çok yorulmuştu ama uyumak istemiyordu. Odasından çıkıp anahtarı teslim etmek üzere pansiyon sahibinin yanına geldiğinde, kenardaki masada yemek yemekte olan yaşlıca bir kadın, pansiyon sahibinin annesi olduğunu söyleyerek kendisini tanıtıp Nil'i masasına davet etti.
Reddetmenin kabalık olacağını düşünen Nil, gözlerini bir an bile ayırmadan onu inceleyen kadının karşısındaki boş sandalyeye oturdu. Ağzındaki lokmayı bitiren kadın hayretler içinde Nil'i çok eskiden tanıdığı valinin hanımına inanılmaz derecede benzettiğini söyledi. Nil sevinçten neredeyse çığlık atacaktı. Karşısında hala şaşkınlıkla kendisine bakan kadına bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yaşananlar hakkında ne bildiğini sordu. Kadın her şeyi ayrıntılarıyla anlatmaya başladı. Nil'in dinledikleri hipnoz seansı sırasında gördüklerinin aynısıydı. Nilüfer ve oğlunun ölümünden sonra olanları bilmiyordu ama. Bu yüzden kadın o kısma geçtiğinde Nil iyice dikkat kesildi. Ve öğrendi ki karısı ve oğlunun ölümünün ardından bir türlü kendine gelememiş Bora. Önce işinden istifa etmiş, sonra da günlerini ailesinin mezarı başında geçirmeye başlamış. En sonunda bir gün dayanamayıp vurmuş kendisini av tüfeğiyle. Eşiyle oğlunun yanına gömüleceğini, onlara kavuşacağını bilerek. Nil'in içi sızlamıştı. Demek ki sevdiği kendisinin arkasından fazla dayanamayarak ölümü seçmişti. Hala anlatmaya devam eden kadını nazikçe bölüp mezarlığın yerini öğrendi ve hemen kalktı masadan. Çok geçmeden varmıştı bile mezarlığa. Nilüfer, Bora ve Sertaç'ın mezarları dip dibeydi. Nil yere çömeldi ve kendinden geçercesine ağlamaya başladı. Gözyaşları sel olmuş akarken durduramadığı hıçkırıklarının arasından bir ses duydu. Çocuk kahkahasıydı bu. Kendi çocuğunun kahkahası. Neler olduğunu anlayamadan bir el hissetti omzunda. Aynı anda hayatının aşkı Bora'nın hasret kaldığı sesini işitti. Seni çok bekledim aşkım. Nihayet geldin.